Merhaba sevgili çocuklar, değerli veliler. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet çocuklar, sesleri öğrenmeye ve okuma yazma çalışmalarına devam ediyoruz. Sıra geldi A sesini öğrenmeye. A sesini öğrenmeden önce sevdiğiniz bir şarkıyla A sesini yazmaya hazırlık yapalım. Parmaklarınız havada olsun, bizi takip edin, olur mu? İsterseniz şarkıyı da söyleyebilirsiniz. Hazır mısınız? Aferin size. O halde şarkı geliyor.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde inekleri var. Mu mu diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın, Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kuzuları var. Me me diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın, Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kedileri var. Miau miau diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın.